Efendim günaydın, hoş geldiniz, şerefler verdiniz Beyaz T V ekranlarına. Sabah kahveniz başladı. Bir kahve alayım, kahvem eksik. Harika gören kameramanım ve muhteşem kahve yapan stüdyo şefimle harika bir yayın hazırladık efendim ekip arkadaşlarımıza, sizlere. Ben kahvemi aldım, siz de aldıysanız sabah kahvesi nokta T V'ye fotoğraflarınızı, beni çektiğinizi gösterirseniz ben de size hediyeler getiririm. Bugün sesi açın. Bak, yaşlanmaları unutun, neler neler bölgesel, ince, her şeyi konuşacağım ya, söz veriyorum. Hadi gelin. Efendim tekrar günaydın. Yanımda çok güzel bir hanımefendi var. Efendim sanatçı Deniz Güleryüz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim.
Soyadınız kendi soyadınız mı?
Kendi soyadım.
O zaman bütün program boyunca gülmek zorundayız.
Evet. <chuckles>
E, bazı insanlar ismi ve soy ismiyle yaşarlar ya, sizin de öyle bir enerji var.
Çok teşekkür ederim.
E, hoş geldiniz. Şimdi sizleri yavaş yavaş tanıyacağız ve birkaç hafta beraberiz değil mi?
Evet.
Güzel şarkılar dinleyeceğiz sizden.
Evet.
Öncelikle merak ediyorum, müzikle nasıl tanıştınız?
Eee, müzikle on yedi yaşında tanıştım. Hiç unutmam, arkadaşlarımla bir kafeye gitmiştik. Sahnede bir hanımefendi vardı. Dedim ki, eee, şaka gibi ben bundan çok iyi söylerim dedim. Arkadaşlarım da oradan hemen peçete yazmışlar. Bizim arkadaşımız bir türkü okuyabilir mi diye.
Türkü ama direkt.
Evet, <chuckles> bir türkü okuyabilir mi diye. Ben de orada bir türkü okudum. Sonra kafenin sahibi geldi, dedi ki bizimle sahne almak ister misiniz?
Şaka mı yapıyorsun? Bir dakika, sen şu yanlış anlamadıysam e, sahnedeki diğer hanımefendinin ayağını mı kaydırdın?
Yok, o farklı bir gün çıkmaya başladı. Ben farklı bir gün çıkmaya ba- evet.
Birlikte çalıştınız. Tamam, süper.
<chuckles> Ondan sonra, e, o şekilde sahne almaya başladım.
Süper. Aa!
Daha sonra daha büyük mekanlar gelip bizi dinleyip, sesimizi dinleyip o küçük mekanlardan daha büyük mekanlarda sahne almaya başladık.
Çok güzel.
Böyle böyle devam etti akışımız.
Ya hani bir laf var ya, kötü mal sahibi insanı ev sahibi yapar diye.
Evet.
Kafedeki o kötü ses sizi bu yolculuğa.
E, meslek sahibi yaptı, evet.
Ay muhteşem bir hikayeymiş. Ben <laughs> bayıldım bu duruma. Peki e, ben böyle, benim böyle bir sesim var e, diyerek sahneye çıkmaya karar verdiğiniz an nasıl bir andı o tam ışık?
Çok heyecanlıydı.
Aha.
Bir kere, e, O zaman istediğin şeyi söyleyebiliyorsun ama mesela hani iş teklifi geldikten sonra ya yapabilir miyim? Hiç repertuar çalışmadım.
Tabii sorumluluk.
Ne istenir, ne istenmez hiçbir şey bilmiyorum. Ama, e, o zamanki müzisyen arkadaşlarım da çok sağ olsunlar, çok yardımcı oldular bize. Onlarla birlikte ilerledik.
Muhteşem. Ee, ilk şarkı ya da albüm mü çıktı? İlk şarkı mı çıktı?
İlk şarkımız.
İlk şarkı çıktığında ne hissettin? Heyecan. Ay ben uyuyamam ya.
İlk şarkı aslında çıkamıyordu. Çünkü ben stüdyoda çok heyecanlandım.
O kadar heyecan.
<chuckles> Evet.
Okuyamadın mı?
Oku, e, evet okuyabildiğim şarkıyı okuyamadım.
İşte heyecan.
Ee, Uğurcuğuma buradan selamlar. <chuckles> Uğur Alakuş.
Uğur kim Uğur'cum? Uğur Alakuş mu?
<chuckles> Evet.
Biz de selamlar.
Evet, çok teşekkür ediyorum ona. Ee, Deniz dedi, ya saçmalama dedi, biz bunun kaydını aldık, sen bunu okudun.
Defalarca yaptın.
Sen şu an bunu okumamanın mümkünatı yok. Yapabilirsin. Hatta dedi ki hiç unutmam, istiyorsan yarın gel, kaydı yarın alalım. Yok dedim, inat ettim, ben bugün bu kaydı bitireceğim. Sağ olsun onun da desteğiyle, ama gerçekten şaka değil, stüdyoda okuyamadım.
Bu heyecan, bu muhteşem bir şey ya.
Evet.
Peki tarzını belirlerken kimlerden, kimi dinledin?
En çok. En birkaç tane var, evet.
Birkaç tane mi var?
<chuckles> Birkaç tane var. Ee, arabesk çok dinledim bu ara gerçekten. Ee, biraz arabeske yönelmiş oldum ama şöyle, e, halk müziğinin tabii ki bendeki yeri ayrı. İnanılmaz bir değeri var, inanılmaz bir ayrıcalığı var. Ama biraz da halk olarak arabeskiz diye düşünüyorum.
Vallahi ruhumuzda var, ne yalan söyleyeyim.
Evet.
Ay sen bizim bu araları görsen, reklam ara, V T R araları, reklam araları. Kendimizi ki yani tövbe tövbe.
<chuckles> Arabeskler uçuşuyor.
Vallahi yemin ederim haşlanmış su gibiyiz. <laughs> Çok fena yangın içindeyiz. Nasıl? Kimleri dinledin?
Kimleri dinledim? Dediğim gibi en başta bir kere Özgür Alter çok seviyorum. Çok dinledim.
Özgür Alter.
Evet.
Ona çok selamlarımızı iletiyoruz.
Gökhan Namlı. Biraz yeni seslerden ama e, en çok dinlediklerimden biri.
Allah'ım! Ay çok iyi şarkısı vardı. Koptum bu gece onun mu?
O şey, Gö- Gökhan Doğanay.
Ay onun muydu ya? Hayır Doğanay, tamam.
<chuckles> Doğanay.
Bak bendeki arabeske bak, görüyor musun?
Bu evet, düşünün Doğanayları da e, onları da yad edelim. E, parçanın alınışı da Gökhan Doğanay dinleyerek oldu.
Çok selamlar olsun. Hepsinin emeğine, hakkına sağlık.
Evet, onun da nefesine sağlık.
Peki, e, en çok gurur duyduğum performansım, konserim bu dediğin anı hatırlıyor musun?
Evet, Kartal Belediyesi'nde e, müzisyen arkadaşlara özel hazırlanmış bir konserimiz vardı. E, o zaman hiç unutmam, e, çocuklar için yapmıştık. E, S M A'lı çocuklar için. Çok e, Heyecanlı ve çok güzeldi benim için. Belediyede düzenlenen konser hayatımda unutamadığım konserlerden bir tanesiydi.
Bir de yeri de çok güzelmiş.
Evet.
S M hastalarına gitmiş.
Evet.
Ee, bizi buradan izleyen tüm S M hastalığı olan aileler, çocuklarına şifalar diliyorum. Rabbim yar ve yardımcınız olsun inşallah.
İnşallah.
Peki şarkı sözü, melodi, aranjman hangisi senin için daha önemli? Bu paket mi ya da?
Tabii ki hepsi bir paket. Şarkı sözü güzel olur, aranjman yapılmaz, söz mahvolur.
Olmazsa olur. Peki.
Sözler güzel olur, müzik çok kötüdür, yine olmaz. Üçü kesinlikle orantılı bir şekilde güzel olmalı.
Peki başarı. Bazılarına göre başarı ün, bazılarına göre para, bazılarına göre işte sosyal medyada çok tık falan. Hangisi senin için başarıyı temsil ediyor?
Hepsi eşdeğer. Birinden biri eksik olursa, e tabii.
Dürüstsün de.
Birinden biri eksik olursa ne yazık ki başarıyı getiremiyor.
Ben olsam şey derdim, para hiçbir önemi yok falan.
Yok.
Yalan. Hep öyledirler ya.
Hayır. Pa- parasız hiçbir şey olmaz.
Hepsi önemli değil mi? Nerelisin Deniz?
Adanalıyım.
Bak <laughs> görüyorsun. <laughs> Dürüstlüğümüz oradan geliyor. Ben de Adanalıyım.
Evet.
Bütün Adana'ya selamlar olsun.
Herkese selamlar.
Sevgilerimizi iletelim. Burada iki Adanalı. Birazdan bize şarkı söyleyecek misin?
Söyleyeceğim.
Peki tamam. Ee, seni çok şaşırtan bir şey oldu mu bu sektörde?
Oldu.
Ne oldu?
Ee, sahne aldığımız zaman çok iyi bir bağlamacı arkadaşım var. Benimle birlikte sahne alıyor. Kafasında şapka takmıştı.
Tamam.
Ee, bir tane misafirimiz e, sahneye geldi. Dedi ki ya dedi sen türkü çalıyorsun dedi. Utanmıyor musun? Bu şapka senin kafanda nasıl yani? Ben de dedim ki istediğiniz herhangi bir türküyü çalamadı mı? Çaldı. Size karşı bir saygısızlık yaptım mı? Hayır. Kafasındaki şapka sizi ilgilendirmez dedim. Yani bazen e, müşteri, misafir kitlesi inanılmaz derecede e, evet saçmalayabiliyor.
Garip istekler.
E, bir de e, şimdi o zamanın şeyi bu biliyorsunuz sahneye saldırma olayları işte.
Evet, bu çok çok kınadığımız bir şey ama her zaman müşteri haklı.
Evet.
Ne, neye taktığını da bilemiyoruz biliyorsun Denizciğim.
Ne yazık ki. Ne yazık ki.
Ama sahnedeki şiddet, şarkıcıya, sanatçıya olan saygı, enstrüman çalan, orkestraya olan saygıyı aşan kimse bizim için müşteri ya da dinleyici değildir. Onlar şey, her zaman dışarıda olmak zorundadırlar.
Evet.
Bu biraz garipmiş.
Çok.
Şapka saygısızlık demiş bağlamaya.
Evet.
Peki biz bugün hangi şarkı dinleyeceğiz şimdi senden? Sürpriz mi olsun?
Sürpriz olsun.
Hadi sürpriz olsun.
Hadi.
Gelsin şarkımız, buyursunlar.
Ayrılmazdık hani, biz bir candık hani, ayrılmazdık hani, biz bir candık Madem seviyordun söyle, niye yandık madem seviyordun söyle, kime kandık ya? Dinle, söylüyorum seni seviyorum, hasret çekilmiyor, dön gel, ölüyorum. Dinle, söylüyorum seni seviyorum, hasret çekilmiyor, dön gel, ölüyorum. Sana büyük sevdam bilmem, yalan dolan sana büyük sevdam bilmem, yalan dolan çocuk kadar masum sevdim seni inan çocuk kadar mahkum sevdim seni inan. Dinle, söylüyorum seni seviyorum, hasret Çekilmiyor, dön gel, ölüyorum. Dinle, söylüyorum seni, seviyorum, hasret çekilmiyor, dön gel, ölüyorum.